Buz balığı. Aynen.
Fiyatları 50 TL.
Fiyatlar 50 TL. Neonlar. Daha önce bunlar yoktu. Yeni gelen gruptan. Şöyle 15 TL fiyatı var dostlar. Moliler. Karma akvaryumlarda çok güzel oluyor. Ben daha önce beslemiştim. Fiyatını soranlar olmuş. 350 lira orandalar yorumlarda. Ama boyut olarak inanılmazlar. Çok güzeller. Şöyle yakından çekmeye çalışayım sizler için. Efsaneler. Burada yılan balıkları. Onur bunların fiyatını söylemişti ama hatırlıyor musun?
150.
150. Tane 150. 40 santime kadar büyüyor. 25 santim falan bunlar dostlar. Fiyatları neydi Batuhan? Tekrar.
Tavşanlar 75 TL, yine pikler 200.
120 lira. Yetişkin de aynı fiyat. Yavru fiyatları da aynı. Ele de alışık. Batuhan bir tanesini gösterebilecek misin? Görüyorsunuz ısırmıyor. Şöyle. Aldığınız zaman gönül rahatlığıyla evinizde besleyebilirsiniz. Hepsi Hobim kanalının çok değerli takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Dostlar yine Onur kardeşimizin yanındayım. Mekanına geldim. Yeni balıklar gelmiş. Tekrar bir video çekmek istiyorum. Bu arada tüm İslam aleminin Ramazan ayı mübarek olsun. Şöyle rengarenk balıklardan başlayayım. Yeni balıklar gelmiş ve bazı balıkların fiyatlarını geçen de sormayı unutmuşum. Onları çekeceğim. Güzel video olacak inşallah. Sizlere iyi seyirler. Bizlere de kolay gelsin. Evet dostlar. Bugün sadece canlılarla ilgili çekeceğim. Video çekeceğim. Şöyle beta balıklarını göstereyim. Balıkları ve kuşları çekmeye geldim sadece. Yani dükkanı daha önce çekmiştim. İzlemek isteyenler oradan izleyebilirler. Şimdi bildiğim balıklardan başlayayım. Batuhan kardeşimiz yardımcı olacak. Onur bir yere kadar gitti. Yok burada şu anda. Şöyle daha önce de çekmiştim melekler fiyatlarıyla birlikte. Yeni gelen balıklara ben de sizin gibi bakacağım bakalım hangileri yeni gelmiş. Şöyle melek, yavru melekler 10 lira, sayılar 35 lira, diskuslar 300 lira. Motor sesi var ama şöyle açabilirim de dostlar sizler için. İnşallah duyulur. Burada diskuslar da var. Evet, Batuhan kardeşim hemen takviye geldi yardıma sağ olsun. Melek balıkları, bunları daha önce çekmiştim. Fiyatlar 150 TL damızlık. Bunlar da biraz hızlı ilerleyeceğim dostlar. Astronotlar 100 TL. Yavru astronotlar 50 TL. Şöyle yakından çekeyim.
Burada neonlar. Daha önce bunlar yoktu. Yeni gelen gruptan. Şöyle 15 TL fiyatı var dostlar. Fil kulakları da göstereyim. Fil kulaklar seyrelmiş, azalmışlar ama şu kulak yapılarını görüyorsunuz maşallah. Arkada bir tane erkek var. Vatozlar var. Şöyle fiyatları da çekmiş olayım. Moliler karma akvaryumlarda çok güzel oluyor. Ben daha önce beslemiştim. Şöyle moli fiyatları 12,5 TL. Vatozlar da 30 TL. Burada şöyle vatozları da göstereyim yakından. Pipo filtre ve kübe şöyle sarılmışlar. Burayı kapatabilirsin. Burası bitti. Şöyle burayı açalım. Batuhan'ı göstereyim sizlere tekrardan. Yakışıklı kardeşimiz. Şöyle zebra deniyorlar. 10 TL. Bunlardan vardı ama çoğalmış. Daha da gelmiş. Burada yeni gelenlerden transgenetik tetralar. Rengarenk. Şöyle 20 TL. Yosun yiyenler 35 TL, vatozlar 40 TL buradakilere. Şöyle yosun yiyenler de şunlar oluyor dostlar. Bilmeyen küçük hobiciler için, yeni başlayanlar için. Yosun problemi olan arkadaşlar bunlardan edinebilirler. Şurada salyangozlar var. Vatozlar orada. Sonrasında içeriden gideyim ben. Biraz dar olacak ama açabileceğim mi orayı Batuhan, sana zahmet. Kılıçlar şu şekilde. Ve bayağı da içerisi sıcak. Kılıçlar şöyle iri boy, jumbo boy dostlar. Dolu maşallah derseniz sevinirim. Altları siyahlıkları görüyorsunuz. Şuradaki yakında doğum yapacak maşallah diyelim. Onların fiyatı da bu. 25 TL. Çöpçüler de 10 lira. Dostlar aşağıda çöpçüleri görüyorsunuz. Bronz ve komando çöpçüler. Ve burada lepistesler. Bunlar da jumbo boy yerli lepistes. Alman kırması lepistesler. Şurada görüyorsunuz ne kadar güzeller. Ve fiyatları da 15 TL. Burada geçen de bunların fiyatını soranlar olmuş. 350 lira orandalar yorumlarda. Ama boyut olarak inanılmazlar. Çok güzeller. Şöyle yakından çekmeye çalışayım sizler için. Şu kuyrukları görüyorsunuz maşallah. Kafa yapıları falan çok güzel. Şuraya bakın maşallah. Gerçekten akvaryumlara çok renk katıyorlar. Ben çok beğeniyorum. Burada da Tuxedo koiler var dostlar. Fiyatlarını göstereyim. Şöyle kırmızı burunlu.
Koi oradan geliyor zaten. Burada da yerli lepistesler 10 TL. Bunlar buradakiler hem büyük hem de Alman kırması olduğu için buradakiler boyut olarak daha küçük. Buradakiler tam damızlık jumbo boy oluyor. Buradakiler bir tık altı, damızlık altı oluyor dostlar. Bunların fiyatı da bu. Panda çöpçüleri de göstereyim. Ben bir ara üretimini de yapmıştım. Videolarımda var. Çok kaliteli balıklar. Ben çok keyifle besledim. Edinmek isteyenler Erka Akvaryum'da mevcut. Burada da şöyle önce fiyatları göstereyim. Çünkü soruluyor. Ve sonrasında balıklarımızı gösterelim. Büyük boy transgenetik tetralar da var. Şöyle elma salyangozları, içleri boşalmış galiba. Elma salyangozu kalmamış. Makrakanta ve Neon Drap Dwarf. Şunlar herhalde Neon Dwarf.
Evet.
Ben Batuhan çok hakim değilim bunlara. Okurken bile zorlandım. Burada da guramiler sevdiğim balık türüdür. Şöyle yakından göstermeye çalışayım sizler için. Kısa bir video olacak dedim ama bu da biraz uzun olacak. Sayeler ve frenatuslar. Frenatuslar şunlar herhalde dostlar. Evet. Şöyle hepsini göstermiş olalım sizlere. Alt kısımda da Emperor Tetra. Şöyle sizlere göstereyim, ben okuyamadım bile. Karidesler 10 lira, kardinaller 20 lira diyor. Şöyle balıkları da göstermiş olalım. Midyeler var. Şöyle hayalet balığı gibi. Evet.
Buz balığı.
Buz balığı. Aynen.
Fiyatları 50 TL.
Fiyatlar 50 TL. Ha, onların fiyatı yazmıyor muydu? Bakın buz balığı şekilde, buz balığı fiyatları da 50 TL. Şöyle yaklaştırayım sizler için. Maşallah içleri belli oluyor. Çok güzel balıklar. Burada da canavaruslar. Piranaların fiyatı neydi Batuhan?
Piranalar satılmıştı abi. Bir önceki videoda da evet.
He, evet satılmıştı, doğru. Daha önceki 2 gün önce çektiğimiz videoda da söylemiştik. Bu tarafı açabilecek misin sen Batuhan? Şöyle ben o tarafa doğru geçeyim. Şöyle muhafazalı, daha önceki videoyu izlemeyenler için hem sıcaktan muhafaza ediyor. Şöyle göstereyim dostlar. Burada da akaralar. Akara Blue diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam bunlar. Yoksa düz akara mı bunlar? Batuhan biliyor musun? Bilgin var mı? Şöyle göstereyim.
Akaralar düz akar abi.
Düz akara, tamam. Şöyle fiyatlarını ve kendilerini gösterelim. Pegasus sevenler için şöyle yakından yavaş yavaş kendim yansımamı da gördüm. Şöyle yakışıklı kardeşim Batuhan da çıkıyor arkada. Şöyle.
Onları da çekmiş olduk. Efsaneler. Burada yılan balıkları. Onur bunların fiyatını söylemişti ama hatırlıyor musun?
150.
150. Tane 150. 40 santime kadar büyüyor. 25 santim falan bunlar dostlar. 40 santime kadar büyüyor. Şu kuyruk yapılarına falan bakın maşallah. Güzel canlılar. Burada aba aba balıkları daha önce çekmiştim. İlk defa gördüm demiştim.
Geleceğin katilleri.
Geleceğin katilleri, evet. Batuhan kardeşimin deyimiyle geleceğin katilleri şöyle göstereyim. Bunlar Güney Amerikan cikletleriyle, astronotlarla falan yaşıyormuş dostlar. Onur kardeşim öyle demişti. Teleskoplar. Bunları da daha önce çekmiştim. Fiyatlar da 20 lira. Aba abalar 150 lira bu arada. Çekmemiştim. Burada da kılıçlar 12,5 TL. Japonlar zaten biraz ilave gelmiş ama çok fazla değil. 7,5 lira fiyat. Şu şekilde. Burada da 15 TL. Şöyle. Burayı hızlı geçeceğim. Çünkü daha önce göstermiştim. Tavşanlar burada. Yerli tavşanlar ve ne demiştim?
Yine pik.
Gine pik. Fiyatları neydi Batuhan? Tekrar.
Tavşanlar 75 TL, yine pikler 200.
200 maşallah şu güzelliklere. Burada da 40'ar TL'den yavru dolu her yer. Şöyle anaçlarını göstereyim. Speedy Gonzalez'ler.
Yeni yavruları var.
Yeni yavruları var.
Şunlar da bir önceki yavruları.
Bir önceki şöyle göstereyim maşallah. Bunların da sevenleri var. Şurada da bir çift mi var burada Batuhan? Yoksa yavru mu bunlar da beyaz?
Onlar ikisi de erkek. Onları ayırdık.
Erkek. Ayırdınız, tamam. Yavruları göremedim. Gömmüşler herhalde yavruları. He, altta da içinde de.
Şurada şey altta da.
Evet evet evet, gördüm şimdi. Bak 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 maşallah. Tamam. Şimdi kuşlara geçelim. Batuhan'cığım. Bunlar kaç para demiştik bunu bülbülü?
Hint bülbülü 75 TL.
75 lira. Kuş çok fazla yok arkadaşlar. Bu deprem dolayısıyla bayağı bir talep gördü. En azından bizim yaşadığımız bu ilçede. İnsanlar bayağı bir rağbet gösterdi. Ya üretimi de bayağı bir durmuş durumda şu anda. Çok fazla üretim de değil ama Onur kardeşim de her zaman bulunuyor. Bu şekilde.
Kendi üretimimizden kuşlarımız.
Evet, kendi üretimi. Ne kadar dedim Batuhan bunu?
120.
120 lira. Yetişkin de aynı fiyat. Yavru fiyatları da aynı. Ele de alışık. Batuhan bir tanesini gösterebilecek misin? Görüyorsunuz ısırmıyor şöyle. Aldığınız zaman gönül rahatlığıyla evinizde besleyebilirsiniz.
Şimdi artık yavaş yavaş inelim. Batuhan'ı da göstermek istiyorum sizlere. Onur kardeşimi gösteriyoruz her zaman. Bu sefer sağ olsun o yardımcı oldu. Şimdi artık yavaş yavaş aşağı inip yakışıklıyla videoyu bitireceğim. Eğer kanala abone değilseniz abone olursanız ve videoya da like atarsanız sevinirim dostlar. Artık yavaş yavaş aşağı inelim. Geçen gün bu yakışıklıyla açılışı yaptık. Bugün de kapanışı bu yakışıklıyla yapalım. Jaco papağanı 17.500 TL fiyatı var. Şöyle görmeyen dostlar için yakından çekeyim. Bugünlük de bu kadar olsun. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a ısmarladık dostlar.